Deneme deneme bir iki üç deneme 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 deneme. Deneme deneme deneme. Deneme deneme bir iki üç deneme deneme bir iki üç bu. Bu. H O okey. Lan YouTuber girişimi yapsam ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Herkese selam millet, kanala hoş geldiniz. Ee, bugünkü oyunumuzda yanlış anlamadıysam tilkiyiz. Farklı bir ambiyansla. Güzel. Sanırım çok da sıkıntılı bir durumumuz yok. Şu şekilde bir tilkiyiz. Etrafta dolanıyoruz. Yani takılıyoruz. Arka planda müziği çok fazla. Tamam. Hmm. Bu ara çok popüler olan bir oyun vardı, kedili. Biraz onu andırdı bana. Biraz onu hissettirdi yani bana. Ee, biraz daha farklı bir konseptlisi. Tilki ya bu. Bak, bunun ne olduğunu anlamadım. Kırmızı bir dumanımsı bir şey var. Böyle bakıyoruz. Aynı aynı bakışlar bak. Bak bak şimdi. Ne lan bu? Duman gibi ama çok kırmızı, kan gibi böyle. Bak aynı böyle bakıyorum ben de. Benim bir, bir tık fazla kıllı olanım. Abi space zıplama çok güzel, hızlı hızlı gidilebiliyor. Shift'le koşuyoruz galiba. Chapter one'dayız. Güzel. Bakayım. Aa, sağ klikle kuyruğu sallıyorum. Sol klikle de uğulluyor muyum lan? Havlıyor muyum? Ha, havlıyorum lan. İyi, güzel. Başka ne var? E. E de kuyruk sallıyor. Space hızlı hızlı uçmamı sağlıyor. Hop. Space'de bayağı hızlı gidebiliyorsunuz. Karda çok yavaş yürüyor çünkü. Oo, daha çok yolumuz varmış ya. Hadi bakalım. Şimdi bu süreçte herhalde bana oyunun nasıl oynandığını da gösterecek mi? Lan buradan şöyle bir yuvarlansam. Hop. Güzel olurdu. Biraz kuyruk sallayayım. Ee, buradan nasıl geçeceğim? Çıkabiliyor muyum? Allah. Hadi be oğlum. Veya kızım. Hadi. <laughs> Oğlum nereden çıkacağız? Şuradan falan galiba. Space'te çok daha iyi gidiyorum ya. Şöyle kanguru gibi. Şuradan bir bakayım şuraya. Mesela avlanmam falan gerekecek mi bunda ya? Olabilir aslında. Güzel de olurdu ha. Ama Space çok şey, Space diyorum. Shift çok hızlı. Bak Shift'e basıyorum, hiçbir fark yok.
Normal yürümem bu. Shift'le de aynı. Şuradan falan tırmanabilir miyim acaba? Lan. Oğlum şuna çıkayım, şuradan çıkarım ben. Aa, çıkartmıyor beni. Havada asılı kalıyorum lan. Bak bak. Hadi. Aha, şu arası var. Tamam, aradan gireriz. Mesela savaş. Aa, arası yokmuş ki ya. Of. Arada bir savaşmam gerekebilir bir de bu oyunda. Öyle düşünüyorum. Galiba diğer tarafa gidecektik ya. Şuralara, şuna bir çıkmayı denesem çıkarım aslında da. Biraz da bu tarafa gidelim. Şu kırmızıya doğru gideceğiz ya. Kırmızı, oha. Oğlum çok tatlıyım lan. Şu karizmaya bak. Bir tane fotoğraf alayım dur. Aha. Ha. Yanlış yollara gitmişiz ya. Bak burada bir soğuk hava dalgası var. Bakayım. Uçurmuyor beni, yok o kadar da değilmiş. Burada buz var. Ha, şu aradan gidebiliyor muyum? Ama benim bir yerlerden gitmeme izin vermesi lazım ya. Çok <laughs> Havada asılı kaldım, tamam. Aa, buraya tünel yapmışlar. Tamam. Ondan gel diyor. Bu şey lan, buz dev, buz devri üç müydü? Orada böyle bir kayarak gidiyorlar ya içinde, oraya benziyor. Hemen şunu bir, bir tık arttıracağım ya. Müziğin sesi az gelmesin. <clears throat> Ne oldu lan? Bu ne lan? Anam soğuktan. Ulan neden lan korktum. <laughs> Havlamaya, kendi havlamama korktum. Buralar niye böyle siyah lan? Ha. Oğlum niyeyse burası çok daha sıcakmış gibi bir hissiyat verdi bana. Mesela şu. Aha. Lan bu ne? Nereye gideceğim? Buraya mı buraya mı? Burada yol yokmuş. Tamam, buraya. Ne yapacağım ben? Acaba ben bunu alayım da ne yapayım ben bunu şimdi? Kırabiliyor muyum bir yerlere? Şöyle sallasam. <laughs> Hiç sanmıyorum. Burası boş gibi ya. Burada başka bir şey yok gibi. O kadar da kör değilimdir. Aradan çok güzel bir ışık süzmesi var. Neredeydi lan orası? Heh, şurası. Ne oluyor lan? Lan! Yanıyor. Bir şey oluyor buna.
Aha. Lan. La yanıyor lan. <clears throat> He, bu onunmuş. Aa. Alayım mı? Alabiliyor muyum? Teşekkür ettim, ben de havladım ona. Oyun çok chill bir oyun lan. Çok rahatlatıcı. Şurada bir ışık daha var. Buralarda bir şey yok gibi. <clears throat> Bak buralara bir şey yazmışlar. Vurabiliyor muyum? Ha, çarptım. Ha, otomatik seviliyor burada. Tilki mi lan bu da? Bak bak, mavi bir tilkimsi bir şey bu. Avlayayım mı? Avladım. Ben yapıyorum. He. Aa, avlamadı. Koş lan peşinden. Güzel. Yani biraz ruh olayları var. Ya ruhlar da buzla aynı renk yok. Bence o biraz sarı olsaymış güzel olabilirmiş. Şimdi ne yapacağım ben? Tamam, avlıyorum. Ee. Atlayayım mı ben de? Ne yapayım şimdi? Lan ne olur ki? Şuradan bir atlamayı deneyeceğim bir saniye. <laughs> Bakayım atlıyor mu ya da öyle yüksek yerlerden. Allah! Oh! Sıcacık suya girdim ha. Bakayım hızlı yüzme var mı? Yok, normal. Space'te de bir şey yapmıyor. Oh, sallanabiliyor muyum şöyle bir? Ah, yapıyormuş kendi. <laughs> Ha bak burada. Ama aynı bizim fıstık da böyle yatıyor. Vallahi. Allah Allah, şimdi avladım. Ya buraya. Kaçma. Kaçma. Lan dur. Göremiyorum seni. Lan dur. Nereye gidiyor? Buraya gitti. Bizden kaçıyor lan galiba. Kaçıyor bence yani. Ha, güzel. Hop. Lan dur dur, düşeceksin dur. Lan dur dur. Ee, ha, Allah. Avlayayım yine. Lan dur, daha yeni geldim ya. Oğlum gidiyorsun. Atlasam nereye düşerim? Nereye gidiyor?
Şuraya doğru atlayacağım ya. Uuu, aa! Lan çok da derin değilmiş ha. İyi ölmedim. Acaba canım falan acıması var mı? Öyle her yerden atlayamam herhalde mantıken. Avlayayım ben böyle. Aha, yolu buldum. Tamam. Suda zıplama sıfırlanıyor. O kötü. Azıcık bile suya girseniz o iptal oluyor. O değişik. Ama oyunu güzel yapmışlar bak. Oha, kurt, bak tilkiye bak. Tilki ya bu. Tilki değil mi oğlum bu? Ben bunu tilki diye oynuyorum. Bak iki saattir üzülürüm değilse. Bu renkte kurt yoktur herhalde. Tilki bu ya. Bildiğin tilki. Hop. Aynen. Dur bakayım. Şurada bir yol yok değil mi? Yok galiba. Buradan gideceğiz. Belki o ruh beni duyar dedim. Aha buldum. Lan içimden geçme oğlum. Huylanıyorum lan. Oradan gitme. Buradan git. Tamam. Yalnız bu olmasa ben oradan <laughs> gitmezdim. Hiç görmedim bile orayı. Shift. Heh, açıldı bu sonunda ya. Demek ki kapalıymış. Shift. Ben de az koşuyorum. Ben de az koşuyorum. Ha. Yorulması yok ya. Çok güzel. Aa, lan haksızlık yapıyorsun. Aa, yoruldu lan. Nefes nefese kaldı yavrum. Aha. Lan tam buz devri gibi oldu. Ah. Lan nerede bizimki? Göremiyorum ki. Ah. Tilki kardeş. Kurt musun? Sen de tilkisin ya. Nereye gidiyorsun lan? Ya bu benimle devam etsin lan. Bu çok hoşuma gitti. Arkadaş olduk işte. Whee! Sen kayamazsın ki. Allah! Lan dur. Heh. Şşt. Üşüdüm he. Kardan kardan yürüyorum hep. Aa, şu kayma olayı çok güzel lan. Hop. <laughs> Oyun çok chill bir oyun ya. Çok rahatlatıyor. Müzikler, ambiyans. Hmm. Ben tek mi gideceğim? Beni bırakma lan. Heh, beraber gidelim ya. Gözünü seveyim. Oba, neredesin?
Ta nereye çıktı bak. Önüme bak. Anam neredeyim ben?
yirmi gidiyorum. La yirmi gidiyorum.
Ben. Uuu, drift. Tokyo Drift sesi. <laughs> Lan çok iyi kaydı. Lan burada birileri varmış önceden. Bak şeyler açmışlar. Hop lan. Lan be. Şurada ne var? Hiçbir şey yok. Böyle etrafta point toplama derdin yok. Aslında çok rahatlatıcı. Hiçbir seni bir şeye sürüklemiyor. Sadece yol var, gidiyorsun. Hani sen, sana hiçbir şeyi zorla yaptırmıyor. Mesela şuraya gideyim bakayım diyorsun. Lan bir bakıyorsun boş. Hani en de sonunda hikaye seni götürüyor. Bu güzel. Onu beğendim. Allah. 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 Geri geri yapınca yavaşlıyoruz sanki hafif. Ama benim arkadaş gitti ya. Şu üstlerde geziyordu o. Bir önden gitti herhalde. Ben bir kayayım şuradan. Şöyle döne döne kayacağım bak. Allah. Lan dönemedim. Lan. Lan. <laughs> Oo, bayağı uçtu. Tamam. Shift açıldı. Shift sonradan açıldı. F ve R e, daha sonra açılacak galiba. Aa, çok fena bir yerde durdum. Çok meraktan yapacağım. Buradan atlasam zarar görür müyüm? Atlayamadım ki ya. Neyse, bir şey olmadı ama. Oyunda galiba zarar da görmüyorsun. Hiçbir şeyin derdi yok. Zaten burada belli oluyor. Her yer buz. Allah. O havalanıyorum lan, bildiğin havada geziyorum bak. Uy. <laughs> Hop hop. Voila. Tipe bak ya, çok komik. Vallahi. Koş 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 koş. Mesela şu takla makla atabilsek güzel olurdu. Hiç böyle hiç ekstra bir şey yok aslında. Olsa güzel olur. Veya chapter bir diye olabilir mi bu? Yani oyunu çok sevdim ha. Çok tatlı bir oyun. Ama böyle tek başına rahatlamalık güzel bir oyun. Şuraya ev yapmış birileri, bak evler var. Burada biri daha mı vardı ölü? Lan dur. Lan buradan girdim, niye çıkamıyorum? Heh. Aa, burada ölü biri daha var. Bunun eşyasını buna getireceğiz galiba. Aa, bizim tilki burada. Aha, şunu alalım. İçerisi de güzelmiş he.
Bıraktım buna. Buna da havlayayım. Kuyruğu da oynatayım şöyle. Bak ben yapıyorum. Sevinmiş tilki hareketleri. Görüşürüz abi. Ruhlarla kanki oldum ya iyice. Lan gidiyor bizimki. He, görevimiz bak bunun gibi bir sürü adam var. Bunları şey yapacağız. Bunların asalarını vereceğiz. Asa, asa, asa. <laughs> Asalarını vereceğiz galiba. Lan dur, lan dur, lan. Nerede? Heh. Allah. <laughs> Allah çok hoşuma gitti ya. Biraz kuyruk sallayayım. Oyun oynayalım, oyun oynayalım gel. Aha, adamsın lan. Ne oldu? O, bölüm mü bitti şu anda? Anlamadım. <clears throat> Gel lan bir veda fotoğrafı şey yapalım, dur. Dur şöyle. Hadi bakayım. Bir. Ben bunu nasıl çekeceğim şimdi? Birin bir. Çektim herhalde, bilmiyorum. Çekmişimdir inşallah. Bay bay. Bay bay. Aha geliyor lan. Lan madem gitmeyeceksin niye fotoğraf çektik? Bu galiba bizim yol boyu arkadaşımız olacak. Aha gidiyor önümüze bak. Allah. Allah yetişeceğim sana. Allah. Kafayı da vuruyordum. <clears throat> Allah. Sıcak sulara atladım yine. Sallan, sallan. <laughs> Oğlum çok büyülü bir yere geldim ya. Aha. Bayağı. <clears throat> Hapşurduk mu lan? Adam iyi yaşa. Ne oldum ben şimdi? Tipe bak. İyi yaşa. Bir şeyler uçuyor. Alerjim tuttu. Ne oluyor lan bana? Lan dur. Zehirliyor beni. Ne yapacağım ben? Gidiş de yok. Mecbur buna gideceğim yani herhalde. Kötü bir şey bu ama. Aha bayıldım. Aa öldüm. Hı, gidecek başka yol da yoktu ki, ben anlamadım ya. Aha yıktı kayayı. Kankim. Lan aşağıda düştüm.
Üstüme kaya düşecek oğlum. Allah Allah ya. Anam tipime bak. Yavrum. Beni aşağı attın oğlum. Heh. Konuşuyor ilk defa. Şşt. Aha, chapter ikiye geçtik lan. Çok güzel. İyi miyim ben? Ne oldu? Koşamıyorum. Anam sakatlanmışım lan. Anam sağ patim sakatlanmış. Zıplayamıyorum, koşamıyorum. Bize bir şifacı lazım. Allah ya. Allah'ım ya Rabbim. İşte I Q'un düşük oğlum. Niye gidiyorsun ışıklı renkli her şeye ya? Bak yine gidiyoruz. Bu da ışıklı. Ama bize bakıyor bak. Bize bakarak. Yok, arkası dönük. Tek kuyruk sallayabiliyorum. Avlayabiliyorum. Oğlum zıplayamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum ya. Nereye gidiyoruz lan? Bak sen düz gidiyorsun. Hiçbir şekilde yokuş çıkmıyor köpek ya. <clears throat> Lan lan. Sakat köpeğim oğlum. Tilkiyim pardon. Lan dur, kuyruğumdan uzak dur. <clears throat> Bu ne abi? Tilkilerin cennetine falan mı geldik? Ortak beni niye getirdin buraya? Ne oluyor lan? Tamam. Öldüm ben galiba. Ne oluyor şimdi? Güzel heykel yapmışlar. Turistik bir fotoğraf çekindirdik de biraz sakatsın. Tamam, bir şehir varmış. Mutlu. Tilki varmış. Havada biri elleriyle tutuyor sanki bizi. Tilki buranın şey olmuş. Biz Türklerdeki kurdu gibi olmuş galiba. Ama yokuş çıkalım, gidemiyorum. Sakatlandım. Aa. Hmm. Yazı yazdım patim. Of. Lan ya, sakatlanan bir hayvan görünce dayanamıyorum. Bak oyunda bile tuhaf oldum. Bak burada hep iskeletler var. Aha. Oğlum bak bu kırmızı şey beni hasta etti orada zaten. Bir daha olmayayım ya.
Burada başı, elini başına koymuş insanlar falan var. Ve volkan patlamış galiba. İnsanlar bak ölmüş hep. Böyle anlıyorum. Yor-, yorumlamaya açık ya. Biraz güzel aslında. Ne yapacağız? Köyü yine mi kuracağız, şehri? Tilki başımıza. Uuu, wiggle wiggle wiggle. <laughs> Hikayeyi gösteriyor. Şunu alabiliyor muyum ha? Ya oyundaki amaç, anladığım, sopaları topluyoruz. Birine vereceğim de kime vereceğim ben bunu? O arkada kalanlara mı? Daha kalanlar yardım etmeye mi çalışıyor burada? Bir yanmış mı? Ne olmuş? Sus, sus. Canım yanıyor oğlum. Aha, buna vereceğim, buna vereceğim. Bana şifa ver. Bana şifa ver abi. Zıplayamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Saygılar, bekle. İşim var, azıcık şifa istiyorum. Verdi mi? Lan şifa versene lan. Şifa verseydi iyiydi ya. Oğlum köp köpek diyorum hep. Tilki sola çekiyor lan. Sağa gidiyorum, sola çekiyor. Sola sola gidiyor. Herhalde sakatlıktan dolayı mı? Oğlum çok iyi yapmışlar. Baksana cidden toparlayan bir tilki gibi gidiyor bak. Bayağı kaliteli. Şifalı suya mı sokuyor beni? Ne yapıyor şimdi? Oğlum bana yardım et, yardım et. Aha bayıldım. Lan bayıldım lan. Şu oturup ağlayacağım hadi be. Hmm. Oğlum yala mala bir şey yap, şifa yap. Ruhsun sen. Ee, bizi ruh taşlarına getirmiş. Şifa istiyorum. Aha uçuyoruz. Kuyruk salla. Kuyruk sallayamıyorum. <laughs> Okey.
Lan. La dur yapma lan. Lan dur dur ne yapıyorsun? Aa, oğlum kendi git. Ne oldu? Niye böyle yaptı lan? Ana lan arkadaşımız da o niye böyle yaptı ya? Lan ben ışıklandım bir bir şey oldu bana. İyileştim, hızlı koşuyorum lan ha baya. Ne oldu bana? Avlayayım da teşekkür edeyim şöyle. Aa. Anam kuyruğuma bak. Kuyruğumdan ışık çıkıyor. Pikachu gibi oldum. Nereye gideceğiz? Teşekkür ettim. O da ne demek kardeşim diyor. Ne yapacağım ben şimdi? Çıkacağım yeri de göremiyorum ki ya. Hep bizde galiba artık. Ben ölünce ne yapacak? Şey mi alacak? İyileşince ya da. Nereye gideceğim ki ben şimdi? Arkasında bir yer mi var oranın? Oraya bir bakayım. Oğlum bayağı da iyi zıplamaya başladım ha. Aa şurada bir çıkış var. Gel. Heh. Görüyor musun be? Görüyor musun tilkiyi? Buraya zıplayabiliyor muyum artık? Ne yapacağım ben? Aha. Ne oldu şimdi? Benim ışık da gitti benim. Işığı böyle bir şey mi harcadık? Ne oldu şimdi? Aa, ışığı geri alıyorsun. Işığı verdim. Kapıyı açtım. Galiba buradan gideceğiz. Bu ışığı inşallah geri alırız da şu diğer tilkiye veririz ya. Üzüldüm ya. Aha, chapter üç. Tamamdır. Bugünlük bu kadar yeter. Oyunu çok sevdim. Bir daha devam ederiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.